Değerli dostlar, GADEV inansal hizmetleri odağına alarak yenilikçi kurumsal yapının metodolojisine uygun, ayrımsız, insan odaklı çalışmayı kendisine vizyon edinmiş ve kabul etmiştir. Bu amaçladır ki Alevi toplumun geleceğe dair inansal, sosyal tutumlarını temellendirmek amacıyla da Alevi GADEV Alevi Akademisi'ni kurmuştur. Alevi Akademimiz değerli dostlar, Alevi toplum inancını, kültürünü, sosyal yaşamını, inancını özüne geliştirme, bilgi belge toplamayı ve toplumun bu bilgiye erişimini sağlayacaktır. Alevi inanç kaynaklarının Sünni İslam'ın anlayışı üzerinde yeniden yorumlanıp devlet eliyle holdingleşen Diyanet'in himayesinde yazılı kültüre geçirilmediğini, geçirilmesini hep beraber durduracağız.
Halbuki otuz kırk sene önce bunlara izin verilmiyordu. Köylerde ben hatırlarım, cem yaparken köyün girişlerine şey koyarlardı, bekçi koyarlardı. Cem yapılan evin kapısına ve bacasına yine bekçiler konulurdu. Korkularından, çünkü devletin jandarması gelip siz burada ne yapıyorsunuz diye, hatta daha ileriye gidip mum söndürüyorsunuz diye bize iftiralar atıp çamurlar sürerlerdi. Ama bak şimdi bu uzun mücadele bizi bu noktaya getirdi. Şu anda durumumuz bence iyi. Sonumuz hayır olur. Oldu dedi. Hadi eyvallah. Sen kesmiyor musun?
Toplumumuzun ihtiyaçlarına yanıt olabilecek, toplumumuzun farklı toplumsal kesimlerle, akademik çevrelerle bağını güçlendirecek bir çalışma ihtiyacı olduğunu fark ettik. Ve o yüzden böyle bir çalışmaya giriştik. Araştırmacılar açısından bilgi, belge, arşiv e, ihtiyaçlarını giderecek bir arşiv merkezi oluşturmak. Bilgilerden, belgelerden oluşan, e, işte bildiğimiz, bildiğiniz gibi dede ocaklarında, özellikle Alevi dünyasında önemli ailelerin ellerinde çok önemli kaynaklar var. Onları toparlamak, bir araya getirmek. Bunu araştırmacıların, akademisyenlerin hizmetine sunmak. Birincisi bu.
Sahada Alevilik araştırmaları konusunda e, uzun yıllar aslında akademik deneyimle e, alanın Aktörlerinin, daha doğrusu Alevi komünitesinin kendisinin çabaları, akademik normda anlama, anlamlandırma ve tanımlama çabaları ciddi emeklere konu olmuştur. Bu tür çalışmaların her birisi her aşamada aslında geri dönüp bir hafıza tazeliyor. Az önce üstadımızın da bahsettiği bu çalışmalarda aslında kısa bir gözümüzün önünden geçecektir. Ben kendi çocukluğumdan hatırlıyorum, Semah Kültür Vakfı ilk kurulmaya çalışılırken orada başlayan daha ilk o adımları, bu benim tanıklık ettiğim. Bu bakımdan aslında entelektüel emekle Alevi toplulukların içerisinde entelektüel emeğe, akademik çalışmaya, hafıza çalışmalarına verilen emeğin bir ortak tarihi var.
Ya hocam, dedi. Aynen, aynen o, o zaman söylediğim cümleyi kurban olayım hocam dedi. Ya bu memlekete biz bu kadar uğraştık, bir üniversite kurduk. Siz de rektör olarak geldiniz. Ya burası Türkiye'de Alevilerin çoğunluk olduğu tek şehir ya, bir ikincisi yok bu memlekette. Ya bari burada kurduğunuz merkezin başına bir Alevi'yi getirin. Bari yani hiç değilse. Derseniz ki yok hocam bulamıyoruz. Ya ben size seksen tane isim öneririm.
Senin yoluna, senin yoluna, adı güzel kendi dost dost, güzel Muhammed, güzel Muhammed. Söylenirsin cümle dost dost, alem dilinde, alem dilinde. Adı güzel, kendi güzel Muhammed dost dost dost. Adı güzel, kendi güzel Mustafa. Hü, hü, hü.